Selam dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Valorant'a gelmesi gereken 3 tane koleksiyon var. Bildiğiniz gibi birçok koleksiyonumuzun ikinci setleri geldi. Gelmeyen koleksiyonlardan 3'ünün gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim 3. sıramda protokol koleksiyonu var. İçerisinde Vandal, Ghost, Guardian ve bir tane de güzel bir bıçak getirirlerse şahane olacağını düşünüyorum. İkinci sıramda ise özel harekat koleksiyonu var. Birinci koleksiyonda Phantom'unu severek oynayan bir sürü insan var. Ben de ikincisinin gelmesini düşünüyorum. İçinde bir tane Vandal, Şerif, Klasik, bir tane de güzel bir karambit getirirlerse muazzam olur. Ama bu koleksiyonumuzda bitiş animasyonu olması lazım diye düşünüyorum ben. Benim birinci sıramda ise zaten geleceğini bildiğimiz bir set var. Bu koleksiyon Kaos olacak. Kaos'un ikincisi de gelirse güzel olur. İçerisine Phantom, Şerif, Ghost, bir tane de Guardian olursa ve bir tane de güzel bir bıçak getirirlerse şahane olacağını düşünüyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu koleksiyonlar ikinci setleri gelmeli mi? Düşüncelerinizi yoruma yazmayı, kanalı takip edip videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bir tane çekilişimiz var. Kanalın 500 abone olduğunda yeni faz koruyucu koleksiyonundan Ghost'uyla Vandal'ını hediye edeceğim. Kanalı takip edip çekilişe de katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.